Merhabalar arkadaşlar, Hayatın İçinden kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle WhatsApp'ın bir takım pratik özelliklerinden bahsetmiş olacağım. Hepimiz kullanıyoruz WhatsApp'ı ve birçok gruplara da dahiliz. Örneğin bir iş yerinde birçok çalışanın olduğu bir iş yerinde çalışıyoruz ve o iş yerinin WhatsApp grubuna önemli mesajlar atmanız gerekiyor. Buna istinaden WhatsApp'ın bazı pratik özellikleri var. Videoda görmüş olduğunuz şekilde örneğin toplantıyla alakalı bir husus paylaşacaksınız. Toplantının yerini, saatini, getirilmesi gerekenleri vesaire bunları belirtmek istiyorsunuz ve bunları da <clears throat> üstüne basa basa belirtmek istiyorsunuz. Yani bunların unutulmaması gerektiğini, önemli olduğunu vurgulamak istiyorsunuz. Buna istinaden görmüş olduğunuz şekilde metnin üstüne uzun süre basınca ortaya çıkan bir durum var ve buna istinaden karşımıza çıkan pencerede 3 noktaya bastıktan sonra kalın, italik, üstü çizili ve tek aralıklı seçeneklerimiz mevcut. Burada uygulama olarak size gösteriyorum. Kalın olarak da seçmiş oldum yukarıda toplantı yeri ve saatini. İtalik olan kısmını da gösteriyorum uygulamalı olarak. Daha sonrasında tek aralıklı ve son olarak da üstü çizili şeklinde de uygulama olarak gösteriyorum. Umarım işinize yarar. Bilmeyenlerimiz vardır. Bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Videomun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.